Hepinize merhabalar arkadaşlar. Artık yaz geldiği için ben de balkonumu hazırlamak istiyorum. Bugün beraber balkonumu süsleyeceğiz ve hazırlayacağız yaza. Bu şekilde kirli bir komodinim var. Önce onu sileceğim. Temizleyeceğim. Sonra da yerini değiştireceğim. Sıktım hep. Ben şu an sildim komodini ama komodin temizlenmedi. Sanırım o şekilde kalacak. Farklı bir yer daha var. Bu kısma da bir şeyler koymak istiyorum. O yüzden orayı da sileceğim. Buraları <laughs> iyice siliyorum. Bütün camları. Burası temizlendi şükür. Halıyı da katlayıp bu yere sereceğim arkadaşlar. Halıyı sermeden önce şu kısım tozlu olduğu için böyle bir tane bir şey koydum. Bu kısma serdim. Böyle bir tane de yastık koyacağım. Arkadaşlar komodinin yerini değiştirmeyeceğim. Belki adı komodin değildir, tam bilmiyorum ama onun için de buraya koyabileceğim bazı süsler var. Onlara bakacağız. Bir tane böyle minik yapma mandalina ağacı var. Ben bunu çok seviyorum. Bence bunu koyabilirim. Bir tane böyle var. Bunu koymayacağım. Yani gerek yok. Bu ışık veriyor. İçinde mum ışığı varmış gibi ama buraları çok kirlendiği için bu iplerini çıkartıp koyacağım. Bu ikisini bu şekilde yerleştirdim. Bu çıkan iplerden de buraya iki tane tatlı fiyonk yaptım. Çünkü zaten burada bir tane tablom var. Böyle yanıp sönebilen bir de düz durabilen tel ışığım var. Bu kıvrılabiliyor. Bunu bu kısma dolayacağım. Bu kısma. Işık çok gözükmese de bu şekilde çok tatlı oldu aslında. Bu şekilde bir de hoparlör koydum. Bu kadar. Son hali de bu şekilde. Hepinize görüşmek üzere.